Hepinize merhaba. Bugün Orta Doğu'da esen rüzgarları ve o rüzgarların getirdiği bahar havasını konuşacağız. Zira hiç olmadık şekilde son birkaç haftadır Ortadoğu ülkelerinin birbirleriyle normalleştiğini izliyoruz. Peki ne oldu da pek çok ülke pek çok ülkeyle ilişkilerini düzeltiyor? Küresel güç mücadelesinin buna bir etkisi var mı? Bu normalleşmeler nasıl bir Ortadoğu, nasıl bir BatıAsya oluşturabilir? Bütün bunları konuşacağız bugün. Ama önce bu yayınların daha çok kişi tarafından izlenilebilmesine destek vermenizi, linkleri WhatsApp gruplarında paylaşmanızı, daha çok abone ve katıl tuşuyla kanalın büyütülmesine katkı sunmanızı siz takipçilerimden özellikle rica ediyorum. Ve başlayalım. Evet, 2023 yılı büyük olasılıkla ileride Ortadoğu ve BatıAsya tarihi açısından bir normalleşme yılı olarak kaydedilecektir. Neden derseniz Amerika'nın başını çektiği Batı'nın güç kaybetmesinin bölge kuvvetlerine alan açmasının etkisinin olduğunu, bunun da bir bahar havası şeklinde geliştiğini görüyoruz. İşte o olgular. Size şimdi sıra sıra birkaç haftadır yaşanan olumlu bahar havasına sirayet eden normalleşme görüşmelerini aktaracağım. İşe Türkiye ile başlayalım. Türkiye açısından bir süredir Suriye ile normalleşme konusu gündem biliyorsunuz. Fakat Türk hükümetinin burada izlediği başından itibaren yanlış politikaları tam olarak düzeltememiş olmasının da etkisiyle normalleşme eğilimi var ama kapı aralandı, bir türlü tamamen açılamamıştı. Bu noktada Rusya kolaylaştırıcılığı süreci her şeye rağmen ilerletiyor. Her ne kadar Esad son olarak Türk askeri çekilmeden bu görüşmeler olmaz, daha doğrusu Esad kendisinin Tayyip Erdoğan'la görüşmesini kastederek o görüşme olmaz dediyse de Rusya'nın bu noktada ısrarcı davranması şartları, zemini düzeltti ve geçen haftalarda yapılamayan dörtlü zirve 3-4 Nisan tarihlerinde Moskova'da yapılabildi. Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Burak Akçapar, Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısı Eymen Susan, Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov ve İran Dışişleri Bakanlığı Danışmanı Ali Asgar Hacı Moskova'da görüştüler. Bu dört yetkili önce kendi aralarında 3 Nisan günü ikili bir takım görüşmeler yaptılar. Ertesi günde hepsi bir araya geldiler. Kuşkusuz Esad'ın şart olarak tekrar tekrar daha önce Suriye yetkililerinin söylediği ve Esad'ın bir kez daha dile getirdiği Türk askerinin çekilmesi şartı da başta olmak üzere masada çok ağır konular var. Elbette o nedenle bu normalleşme girişimini nihayete erdirmek, sonuçlandırabilmek elbette o kadar kolay değil. Ama bir kez Astana meltemi esiyor ve bunun bahar getireceği, bu anlamda Ankara ve Şam'a bahar getireceği ortada. Çünkü tek başına Bu dört ülkenin teknik düzeyde bir toplantı yapmış olması bile tek başına çok anlamlı ve önemli. Bunun önümüzdeki süreçte Dışişleri Bakanlarının bu teknik toplantısının devamında Dışişleri Bakanlarının bu kez ve ardından da yine Savunma Bakanları, İstihbarat Başkanları, onlar da tabii bir takım teknik görüşmeler yapacaktır. Ama bunun nihayetinde seçimden sonra bir Ankara-Şam normalleşmesini kesinleştireceği ortada. Bunun Erdoğanlı olması için AKP hükümeti 14 Mayıs'tan önce yaparak bir seçim kozu gibi değerlendirmeye çalıştığını biliyoruz. Fakat görünen o ki bu seçim sonrasına liderler düzeyinde kalacak gibi görünüyor. Öyle ya da böyle, Erdoğanlı ya da Erdoğansız her halükarda Ankara Şam'la normalleşecek. Bu da her iki ülkeye ve bölgeye önemli bir olumlu etki yapacak. Şimdi gelelim bir başka normalleşmeye. İran merkezli ve onunla ilgili olan diğer ülkelerin normalleşmelerine. Şimdi geçen haftalarda biliyorsunuz 10 Mart günü sabahı ajanslara dünyayı çok önemli gördüğü, şok ettiği bir gelişme yaşandı. Çin, İran ve Suudi Arabistan'ı barıştırdı anonslu ajanstan haberler geçti ve hakikaten bu uluslararası ilişkiler açısından da çok çok önemliydi. Niye derseniz iki ülke tırnak içinde düşman konumdalardı neredeyse. Zaten bir süredir İsrail'in de Suudi Arabistan'la ittifak yaparak İran'a karşı bir cephe oluşturmaya çalıştığı bilgileri vardı. Ve Amerikan politikası zaten İran'a karşı Orta Doğu'da bir cephe örme üzerine inşa olmuştu. Şimdi böylesi bir durumda birden Çin'in ve Çin'in arabuluculuğuyla İran ve Suudi Arabistan'ın başkent Beijing'de buluştuğu, normalleştiği bilgisi ajanslara düşününce bu hakikaten uluslararası ilişkiler açısından büyük bir şok etkisi yaratmıştı. İngiltere, Amerika gibi ülkelerde de kuşkusuz kaygı yaratmıştı. Bir Çin barışının ortaya çıkması Amerikan emperyalizmini elbette etkiliyor. Peki bu iki ülkenin normalleşmesinin fiili sonuçları ne olabilir derseniz, bir kere Suudi-İran barışının Yemen sorunu başta olmak üzere işte Lübnan'dan Suriye'ye, Filistin meselesinden Körfez güvenlik mimarisi konusuna ve elbette tabii iki büyük enerji üreticisi oldukları için bu alandaki işbirliğine de önemli iyileştirici etki doğuracaktır. Evet, bunun hızlanacağına yönelik emareler gün geçtikçe arttı. Bugünün en güzel haberi de bu bağlamda yine Çin'in başkenti Beijing'de 10 Mart tarihli bu toplantının devamı niteliğinde Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı ile İran Dışişleri Bakanı'nın bir araya geldiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Bugünün de en güzel haberiydi bu. Evet, gelelim bir başka gelişmeye. Bir başka gelişme de şu. İran Körfez ülkeleriyle normalleşecek ve yine Çin'in başkenti Beijing'de bu kez İran-Körfez diyaloğu toplantıları yapılacak. Bu da önemli bir gelişme olarak önümüzde duruyor.
Bunun hazırlığı babında neler oluyor peki İran Körfez ülkeleri arasında? İran, Suudi Arabistan dışında işte Birleşik Arap Emirlikleri ile bir normalleşme var. İran 7 yıl aranın ardından Birleşik Arap Emirlikleri'ne büyükelçi atadı. Önemli bir gelişme. Bir dikkat çeken gelişme de yine bir başka Körfez ülkesi Umman'da yaşandı. Umman'da iftar vesilesiyle 4 ülkenin büyükelçileri İran, Irak, Suriye ve Suudi Arabistan büyükelçileri bir araya geldi. İran Büyükelçisi Ali Necefi, Irak Büyükelçisi Kaysel Amiri, Suriye Büyükelçisi İdris Maya ve Suudi Arabistan Büyükelçisi Abdullah bin Suud el-Anazi iftar vesilesiyle bir araya gelmişler. İran Mehr Haber Ajansı'ndan öğrendiğimize göre dörtlü bu bir araya gelme sürecinde hem kendi ülkeleri arasındaki ilişkileri ama hem de genel bölgesel meseleleri masaya yatırıp konuşmuşlar. Oldukça önemli. Tekrar edeyim. İran, Irak, Suriye, Suudi Arabistan. Geçelim Suriye merkezli diğer normalleşmelere. Ankara'yla görüşmeyi en başta konuşmuştuk. Diğer normalleşmeler şunlar. Bakınız Suriye ve Mısır ilişkileri tabii çok önemli. Tarihi olarak da önemli. Bu iki ülkenin Ortadoğu tarihini bilenler açısından, siyasal tarihini bilenler açısından geçmişte Birleşik Arap Cumhuriyeti şeklinde iki ülkeyi birleştiren modeller de yaptıklarını hatırlayalım. Hatta bu öyle ki iki ülkenin ilişkisinin önemi birinin olmadığında savaşın, birinin olmadığında barışın olmayacağı şeklinde diplomasi literatürüne giren ifadeler de olmuştu. İşte şimdi yeniden Suriye ve Mısır'ın normalleşmeye başladığı, diplomatik ilişkileri başlattığı bir sürece başladık. Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Miktat 12 yıl aradan sonra Kahire'yi ziyaret etti ve Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükrü ile görüştü. Oldukça önemli. Sadece bu mu? Hayır. Bakın Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said'in Tunus Dışişleri Bakanı Nebil Ammar'a bir talimat verdiğini ajanslardan öğreniyoruz. Nedir o talimat? Cumhurbaşkanı Dışişleri Bakanı'na demiş ki Suriye'ye büyükelçi atanması için resmi süreci başlat. Evet, Tunus Suriye ile diplomatik ilişkilerini yeniden başlatıyor. Büyükelçi atıyor. Karşılığında da yine bugünün önemli güzel haberlerinden biri Suriye'nin de Tunus'a büyükelçi atama kararı aldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Bunlar önemli gelişmeler. Ve Kuzey Afrika'da sadece Tunus değil, sadece Mısır değil, aynı zamanda Cezayir'in de bu normalleşme rüzgarına dahil olduğunu görüyoruz. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbune, Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'la telefonda görüşmüş. Evet, bütün bunlar bir de tabii Suudi Arabistan'ın Suriye ile normalleşeceğine dair ajanslara düşen bir takım yorumlar, analizler var. Üstelik Suudi Arabistan bu dönemde Arap Birliği'nin de dönem başkanlığını alıyor. 19 Mayıs'ta Riyad'da bir toplantı yapılacak. O toplantıya Beşar Esad'ın da davet edileceğine dair bir takım yorumlar var. Zaten daha önce çeşitli Arap ülkeleri artık Suriye'nin Arap Birliği'ne dönmesi gerektiğini yönünde bir takım açıklamalar yapmışlardı. Bu yönde ilerlemelerin olduğu anlaşılıyor. Fakat gelin biz bu Suriye Arap Birliği'ne dönüyor tezini aslında tersinden ifade ederek değerlendirelim. Niye derseniz Suriye Arap Birliği'ne dönmüyor. Çünkü Arap Birliği aslında Suriye'ye dönüyor. Arap Birliği'ne daha önce zaten Suriye Arap Birliği üyesiydi. Atlantik Cephesi'nin Suriye'de başlattığı bu büyük saldırganlık sırasında Arap Birliği'nin üyeleri tek tek Suriye'den çıktılar. Dolayısıyla Arap Birliği Suriye'den çıkmış oldu. Dolayısıyla da Arap Birliği şimdi tekrar Suriye'ye dönmüş oluyor. Suriye Arap Birliği'ne değil, Arap Birliği Suriye'ye dönmüş oluyor. Beşar Esad direnerek, halkıyla bütünleşerek Atlantik saldırılarını durdurup ülkesinin birliğini, beraberliğini korumayı sürdürmüş ve neticede kendisiyle diplomatik ilişkileri askıya alanlar şimdi yeniden kendisiyle temas kurmaya başlamışlar. Aslında olan gerçek bu. Her neyse, diplomaside o mu dönüyor, bu mu dönüyor'un önemi yok. Birlikte bir dönüşü sağlayıp normalleşiyor olmaları çokça anlamlı. Benzerini neticede biz de yaşıyoruz. Gelelim bu saydığım, sıraladığım birkaç hafta içerisinde cereyan etmiş normalleşmelerin ne sonuçlarının olduğuna, çıktılarının ne olduğuna ve daha fazla ne etkisi yapabileceğine. Bir kere bu saydığım bütün olayları dinlerken kuvvetle muhtemel siz de aynı saptamayı yaptınız. Bu olayların ortak bir özelliği var. Bu olayların hiçbirinde Amerika yok. Yani o ülke o ülkeyle, öbürü öbürüyle, öbürü öbürüyle bir sürü ülke saydık yani. Tekrar edersek kimler var? Yani İran, Irak, Suriye, Türkiye, Suudi Arabistan, Cezayir, Tunus, Mısır, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, yani bütün bu ülkeleri saydık bu olaylar içerisinde. Hepsinin birbiriyle ilişkilerini normalleştiği bir tablo ortaya çıkmış oldu. Ama bu tablonun hiçbirinde Amerika yok. Kim var? Çin var. Kim var? Rusya var. Çin'in arabuluculuğunda, Rusya'nın arabuluculuğunda, iki ülkenin kolaylaştırıcılığında normalleşmeler yaşanıyor. Dolayısıyla bir sonuç olarak bütün bu olgulardan bir sonuç çıkarmak gerekirse ilk sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Amerika'nın Orta Doğu'daki ağırlığı azaldıkça Orta Doğu'daki sorunlar çözülüyor. Orta Doğu'da bahar havası oluşuyor.
Gelelim ikinci çıktıya. Amerika Orta Doğu ile ilişkilerini çıkarları gereği hep işgallerin ve krizlerin üzerine inşa etti. İşgal neticesinde, kriz neticesinde varlığını koymuş oldu. Çin ve Rusya'nın ise tersine Amerika'dan farklı olarak barışın ve normalleşmenin üzerine inşa ettiğini görüyoruz. Yani Amerika Orta Doğu'daki varlığını işte Irak'ı işgal ederek, Suriye'ye saldırarak, Lübnan'da bir takım operasyonlar yaparak, geçmişte işte Irak'ta darbe yaparak, İran'da bir takım operasyonlar yaparak, bütün bu süreçler başbakanlar devirdiği, darbeler yaptığı, suikastler, işgaller, bombalamalar sürdürdüğü yıllar içerisinde varlığını hep işgallerin ve krizlerin üzerine inşa etmişti. Oysa Çin ve Rusya tersine barışın ve normalleşmenin üzerine inşa ediyor. Bu da olan olayların bir çıktısı olarak iki nolu çıktı olarak önümüzde duruyor. Gelelim 3 nolu çıktıya. Bakınız, Amerika Orta Doğu'yla ilişkilerini bir toplam 70 yılın muhasebesini de yaparak toplamda değerlendirirsek şöyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Amerika Orta Doğu'nun bir bölümüyle bir bölümüne karşı konumlanıyor. Bazı ülkeleri yanına çekip diğer ülkeleri düşman yapıp böyle bir pozisyon alarak Orta Doğu'daki varlığını sağlama almış oluyordu. Çin ve Rusya ise Amerika'dan farklı olarak bazı ülkeleri bazı ülkelere karşı pozisyona zorlamıyor. <clears throat> Orta Doğu'nun bir bölümüyle bir bölümüne karşı konumlanmıyor. Ne yapıyor? Hepsiyle arasını iyi tutuyor. Zaten Çin'in diplomasi yöntemlerinden biri de budur. İkili ilişkiler kurar ve o ikili ilişkilerin hiçbiri üçüncü ülkelere karşı değildir. <coughs> Özür dilerim. Şimdi bu farkı, yani Amerika ile Çin ve Rusya arasındaki bu farkı somutlarsak, örneğin burada en tipik örnek Orta Doğu'daki en uzun süreli düşmanlıklar bakımından biliyorsunuz işte 40 yıldır, 40 küsür yıldır İsrail ve İran'dır. İki düşman ülke noktasındadır. Amerika İsrail'in yanındadır ki zaten İsrail Amerika'nın Orta Doğu'daki karakoludur ve İran'a karşı düşmanlık yapmaktadırlar. Fakat Çin ve Rusya tersine ne İsrail ne İran'la ayrı ve birbirlerine karşı bir ilişki kuruyor. Her ikisiyle de iyi ilişkileri var. Rusya'nın hem İran'la hem İsrail'le, Çin'in hem İran'la hem İsrail'le iyi ilişkileri var. İran'la ilişkilerinin dışında her iki ülkenin İsrail'le ilişkilerinin iyi olduğunun işte enerji işbirliğinden tutun bir takım başka teknolojik transfer konularındaki ilişkilere kadar, işte Hayfa Limanı'nın Kuşak ve Yol kapsamında Çin'in Kuşak ve Yol projesinin içerisinde olması dahil bir sürü iyi ilişkiler var. Hatta Anımsayacaksınız, yine bir yayında konuşmuştuk. İsrail ilk defa Merkez Bankası'na dolar ve avronun dışında Çin para birimi yuan'ı eklemişti %2,5 oranında. Evet, yani Amerika'dan farklı olarak Çin, Ortadoğu ülkelerinin ya da Rusya Ortadoğu ülkelerinin bir kısmını bir kısmına karşı düşman yapma konumlanması siyaseti izlemiyor. Gelelim bu olguların Orta Doğu'da bahar havası niteliğindeki bu gelişmelerin bir başka çıktısına. 4 numaraya da şunu koyalım. Bakın, Amerikan hegemonyası zayıfladıkça Ortadoğu ülkelerinin çok taraflılık kazanarak manevra alanına, kendilerine bir manevra alanı açtığını <clears throat> tespit edebiliriz. Ortadoğu ülkeleri bu yeni durumu kuşkusuz hem kendi sorumlu ülkelerle ilişkilerini düzelterek hem de birlikte kalkınmanın yolunu araştırmak için değerlendirmeye başlamış görünüyorlar. Bu da çok çok önemli bir sonuç. Bunun en tipik örneğini daha önce çok konuştuğumuz için sadece adını vererek geçmiş olayım. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan bu çok taraflılığı, manevra alanı açarak siyaset yapmayı en iyi uygulayan ülkelerden biri oldu. Amerika ile ilişkilerinin yanına Rusya ile ve Çin'le ilişkilerini koyarak kazançlı çıkmış oldu. Ve bir başka sonuç, son olarak onu da iletelim. Amerikan müdahalelerinin felç ettiği tüm bu süreçte kimi bölge yapıları, organizasyonları var. İşte biri Arap Birliği, biri Körfez İşbirliği Konseyi. Bunlar da Amerika'nın bölgeye müdahalesiyle felç olmuş kurumlardı. Şimdi bu kurumların da Arap Birliği gibi, Körfez İşbirliği Konseyi gibi yapıların da yeniden etkinlik kazanma şansı yakaladığını söyleyebiliriz. Bu da önemli bir gelişme. Evet, biz bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü görünen o ki Orta Doğu'daki bu bahar havası yaşanmaya devam edecek. Meltem, rüzgar esmeye devam edecek ve biz de o olguları sizlerle paylaşacağız. Bitirirken bir özet yapacak olursak, İnönü'nün deyimini bu süreçlere yoracak olursak, Orta Doğu'da, daha doğrusu dünyada yeni bir düzen inşa olunuyor ve yeni bir dünya kuruluyor. Ortadoğu ülkeleri de, BatıAsya ülkeleri de o dünyadaki yerlerini yavaş yavaş alıyorlar. Yeni durum özetle budur. Evet, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Başta belirttiğim gibi yine tekrar edeyim, kanalı büyütmek için lütfen abone olun, üye olun, katıl butonuyla destekleyin ve WhatsApp gruplarınızda bu yayınların izlenilmesi için duyurular yapın diye önemli rica ediyoruz. Başka yayında görüşmek dileğiyle.